Bir gün, dövüşlerden birinde bir genç kadın olan Artemis bir aslanla dövüşmek zorunda kaldı. Artemis küçük ve zayıf bir kadındı. Aslan ise güçlü ve korkunç bir hayvandı. Dövüş başladığında aslan Artemis'e saldırdı. Artemis, aslanın pençelerinden kendini kurtarmaya çalıştı. Ancak aslan Artemis'i yakaladı ve yere fırlattı. Artemis yere düştüğünde bir anda bir cesaret geldi. Artemis aslana doğru tekme attı. Tekme aslanın burnuna denk geldi ve aslan acı içinde inledi. Artemis fırsattan yararlanarak ayağa kalktı ve aslana saldırmaya başladı. Artemis aslanın sırtına atladı ve aslanın boynunu sıkmaya başladı. Aslan Artemis'i yere atmaya çalıştı. Ancak Artemis aslanın boynunu sıkıca tutarak aslanın nefesini kesmeyi başardı. Sonunda aslan nefes alamaz hale geldi ve öldü. Artemis bu zaferle Colosseum'daki izleyicileri hayrete düşürdü. Commodus, Artemis'in zaferini duyunca öfkelendi. Artemis'in idam edilmesini emretti. Ancak Artemis Colosseum'dan kaçmayı başardı.